Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Camp Murder. Evet, oradayız. Alacağız aşağı herkesi. Bugün biraz eğleneyim diyorum ya. Vallahi öyle dümdüz de alacağım. Ama önce tabii şeyi, alarmı deaktive edelim çünkü uzuyor ondan sonra. Hemen hızlı hızlı yapalım, bitirelim. Şey, ee, bu oklar bombalı ok işte, biliyorsunuzdur zaten.
Fucking rebel. Let them keep this shithole.
Oo, şeyler bunlar. Molotofçu abiler. Çok seviyorum bunları ya. İnsan olarak iyi adamlar ama. Aha, nereden gördün lan? Dur dur, normal oka geç.
He's gonna shit.
Abi bozduktan sonra çok da umurumda ya. Çok da umurumda yani. Alarm, hadi alarmı siz yapın. Ben de buradan sizinle ilgili planlarımı size aktarayım. Kaç tane var? on tane vardı galiba. Hop. Selam. Abi niye bir kişi ölüyor? Hemen dibinde nasıl ölmedin ya? Allah Allah, ilginç. Neyse şuradan çıkayım. Oh, holy shit. Abi ölmedi herif. Herif ölmüyor. Herif bakta kaldı. Neyse. Güzeldi, fena değildi. Eğlendik biraz. Çok da eğlenemedik halbuki. Biraz daha patlatayım ya. Nerede benim şeyim? Dur. Dur. Burada mıydı? Evet. Yok mu araba araba patlatayım ya? Biraz heyecan yaşansın. Patlamadı araba. Araba bombayla saldırdık, araba patlamadı. Tamam, daha güzel. <laughs> Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.